Hoş geldiniz. Arkadaşlar bir ya da iki gün ya da bir bilmiyorum video gelmiyordu. Ee, çünkü kötü bir durumumuz vardı. Ama artık her gün gelir. Çünkü bugün arkadaşıma gitmiştim. Ee, ve arkadaşlar kanala başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ilk önce ben video attığımda hep düşük abone geliyor. Bazı YouTuber'lara bir sürü ama bana gelmiyor. Ne olur atın, ben çok üzülüyorum. Ve şimdi başlayalım. Şu altınlardan bom. Ne bunlar çerez. Böyle. Belki biraz zor değil. Robert Akar Roberto. Bam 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 buf. Efsane. Kerem Aktürkoğlu. Dansa bak. Tam balonu. Balon mu cam mı? Bom. Arabaya bak. Acaba bu teker... Eh. Bu tekeri nereden buldular? Bir tane daha gelirse oluyor mu? Hayır, iki tane. Kaleci inek. İnek kostümü giyen bir adam. Kerem Aktürkoğlu serbest vuruş. Gol mü? Kaleci tutmuş. Ronaldo. Messi değil. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi değiştireyim. Ankara Messi. Uy. Luis Suarez. Of. <coughs> Hep ikinci vuruşta gidiyor ya. Bakın bu gol değil. Bu gol mesela. Ana yerden atınca da en güzel taktik. Eh. Yerden. Bak bunu doksan. Yok artık. Uy. Ama orada öyle bir gol atmışım ki nokta gibi. <gasps> Direğin yanından savruldu. Oh. Kaleci Neuer.
Kaleci nereye uçtu? Top nereye uçtu? Uf. Şimdi bak kaleci. Bunu yersin. Bu gol. Of. Direğin üstünden kaleciye. Bu gol. Ya çekin başınızı. Engelle. Birisi uf direkt. Bir fazla diyecektim. Ya kaleci arkasını dönmüş topu tutacak. Ya hak. Roberto Carlos. Kaleci iğneci. İğneci. Uf. Aha bu çok zor. Alttan geçersem ya da çok basit yolu var. Ya nasıl geçireceğim? Ha şimdi taktik çok basit. Bunda olmayacak değil mi? E itiyor zaten. Ya ben çok zekiyim ya. Kim? İtiyor ya. Nasıl atacağım oğlum? Yerden atarım ben de. İşte ha. Ya nasıl atalım ben nereden bileyim? Al böyle. At diyorlar sanki biz mühendisiz. Cristiano Ronaldo topun başında. Ya böyle Sabri Sarıoğlu gibi direkt çakacaksın. Uçuyor yani. Şimdi bakın arkadaşlar taktik böyle. Aklımda salladım, döndüreceğim döndüreceğim ya hak. Uy. Fosul. Böyle döndür döndür. İçeri. Tam oluyordu. Benim salladığım şey tam oluyordu. Oluyordu. Diğer taktik şu. Şöyle döndür döndür. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hepinize mutlu günler.